Razer sunar. Razer ürünleri artık GamingGenTR'de. GamingGenTR üzerinden tüm Razer ürünlerine güvenilir ve en hızlı şekilde ulaşabilir ve satın alabilirsiniz. Link açıklama kısmında. Evet bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, huzurlarınızda Steam'de önüme yeni çıkmış olan bir korku oyunu demosu Lost Alone Ultimate The Day Before isimli oyunun demosu. Yazıyı görün diye kameramı öyle kapattım. Gök gürültüleri içerisinde hemen bir Türkçemiz var mı diye bakıyorum. Türkçemiz yok. Oyun demo. Bir bakalım. Hoşumuza giderse oyunun full sürümü çıktığında hani şimdiden not alır oynarız. Let's go. Yani arkada çok huzurlu bir müzikle başladı oyun ama bu kadar huzur verdiyse büyük ihtimal birazdan vereceği huzursuzluğu şimdiden telafi etmek istediğindendir diye düşünüyorum. Utku? My back is broken mı? Nasıl broken? It's very late. Hannah is coming. Aa, çok geç oldu. Hannah geliyor. Yani belim ağrıdı. Belim mahvolmuş anlamında söyledi hanım. My back is broken deyince hani kalktık yine yerden kalktık. Abi bir şey diyeceğim. Hangisi Hannah? Bu da olur, bu da olur ba. Yok sen gelme. Senin gözün acayip bakıyor. Hannah. Vay vay vay. Bak işte bir dakika. Hazır. Hannah. Vay vay vay. Diablom benim. Kibrit aldım abi. Bira aldım. Bir tane daha bira aldım. Bu ne? Mum yok. Mum koyamıyorum. Bunları almak hani kız gelecek etrafı toparlayalım anlamında mı? Bu ne abi? Daniel doesn't matter hep bana küt. Ne bu, koyun sayma kitabı mı? Oğlum biz bunları neremize koyuyoruz lan? Aa, kızın eli tavuk eli gibi, kan şeyi gibi. Aynen. Every day at my bedroom window I see a giant head watching me. Diyor ki her gün yatak oda penceresinden beni izleyen devasa bir kafa görüyorum. Kafa, bildiğin kafa. Every day, her gün bu kafa bana bakıyor. Her gün o korkunç, iğrenç suratlı şey pencereden beni izliyor. Bunun kim olduğunu bilmiyorum ve ne istediğini de bilmiyorum. Her gün penceremin olduğu yerde, yatak odam penceremde koca bir kafa görüyorum. George ne kullanıyorsun? Yavaş.
Kafalar. George ne kullanıyorsun oğlum? George iyi değil. Onu anladık. Yatak odasının penceresi. Hani? Kafa yok. Aa, The Thing. Güzel filmdir. İzlemediyseniz korku fanlı film anlamında iyidir. Hah, mumları aldım abi. Oğlum bu kadar birayı ne yapacağız ben anlamadım. Gece başlamadan biter yemin ediyorum ya. Ne yaptınız? Kibrit, bira. Ne yaptık? Burayı işemiş miyiz? Bu kadar biradan sonra işersin çünkü. 1987'den beri bira. Yavaş. Abi bunu yaktım. Allah! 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 Ne oluyor? Ne oluyor? Ya kapat şunu ya. Oğlum ben buradan bira aldıydım. Nasıl geldi buraya tekrar? Nasıl ya? Şunu ver bakayım o zaman. Bu mumu ver. Bunu buraya takalım. Abi nasıl aldım ben mumu ama buradan? Tamam tamam takmam tamam abi tamam. Allah Allah. Mumu almadık mı ya? Alınan yeri mi koyulamıyor? Ben anlamadım ki. Işık var mı? Ay ya Allah Allah. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor ya? Hah mum. Vallahi bir sürü mum geldi. Oğlum bu ev kaç koridor, kaç oda, ne bu? Vay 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 vay. Aa lighter. Alamıyoruz mu? Biraz ye ama istersen. Yemek bak bir deri bir kemik almışsın. Yapma böyle kendine. Kapı kilitli. Çıkamıyoruz. Oğlum kim bunlar? Tövbeler olsun ya Rabbi ya. Hani kızlar? Amanın kızlar ya. Hani nerede bu kızlar ya? Aa bak kızlar. Ama suratlar ne olmuş? Tabi tabi gülmek hakkınız ya, estağfurullah. Bu neden şey değil mi bu? New York'taki kadın değil mi? Meşale tutan. <laughs> Bok bu mahvolmuş bu diyor. Bu ne lan dedi. Depo kilitli. Kapıyı açmanın bir yolu yok. Emre Mert Hakzade. Çok teşekkürler senin için. Bu ne abi? Aa şey bu. Ondan. Aa, bildin sen. Adını bildin onun. Ondan işte o. Onun adını bildin sen. Böcek yok edici. Şu tabağı alıp çöpe atsaydık ya. Ha. Ha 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 ha. Ha ha. Evet. Böyle elimde böyle gezdim değil mi hepsiyle? Böyle gezdim elimde. Bu ne? Havuç. Bunu gelince yer kız. Şunu atsaydık abi. Bunu da atsaydık kıza ayıp olur ya. Bunu da çöpe atsaydık kıza vallahi ayıp olacak ya. Ana banyo. Ha bak ana banyo. Başka banyo da var yani. Vay ananı. Sen gelme. Atakan, Atakan'cığım teşekkür ederim. Alman usulü katılın için. Poltergeist. Böyle bir film vardı lan sanki. Ne oluyor ya? Şu birayı da atayım çöpe. Tüm mumlara takacağız galiba birer tane. Heh. Ben ne olur ne olmaz diye hepsine birer tane taktım abi. Takıyorum abi ki. Hani şimdi elektrik melektrik gider çünkü. Alışığız biz. Biliriz yani. Ben hepsini yakayım da. Ya abi ben topluyorum bunlar geri geliyor ya. Allah Allah. Ha. Objektif yazmıyor. Demoya. Çöpü çıkaracağız mı acaba ya? Objektif ne abi? What is the objective ya? Sarı. Banyoda da mı şamdan var? Şamdanları yakınca. Bunu alamıyoruz ya. Baş bir saniye ya. Bak bir şey böyle bir <laughs> oluyor da anlamadım ya. Nazlı Selim bir katıl hediye etmiş. Çok teşekkür ederim. Şizofren miyiz acaba hakikaten?
Top oynayacak ablası, top oynayacak. Oyun istiyor, oyun istiyor, oyun istiyor. Oyun istiyor ablası. Oyun istiyor. Nazlı ablası oyun istiyor. Bunlar kim lan? Oğlum niye herkesin yüzü gözü kayık ya? Aa, burada mum vardı. Ama olmaz böyle. Satranç taşı var orada. Çok güzelsin. Mumlar eriyor mu lan? Aa, mumlar eriyor ha. Aa. Mumlar eriyor ha. Erir tabii, mumdur yani. Ne bileyim. Ama çıkalım, çöpü çıkaracağım. Heh. Kapıcı geldi galiba. Ya mumların bittiğini niye söylemediniz ya? Bitirdik hepsini. Ben ne bileyim oğlum. Yapımcı o kadar zeki değildir diye düşünmüştüm ya. Ama görev yazmıyor. Objektif. Where is objektif ya? Hani objektif? Bir söyleyin lan. Bir demoda diye bug var galiba. Aha mum var lan. Vallahi mum var. Ver bakayım. Bu ne? Parfüm galiba. Kız da bir gelemedi. Nerede bu kız ya? Oğlum bir istekli gelin lan. Bir hızlı gelin abi. Ev boş diyoruz. Bir gelin lan. Buradan bir ses geldi. Bir duşa mı girsem, ne yapsam? Vallahi. Ne? Ne bu? Ha, doluyor. Oğlum tıpacını taktık mı? Ha, doluyor ha.
Ne yapayım da 10 kilo alayım kendime bari. Gideyim. Aa, top gitmiş. Çekmeceden bir temiz kilot alalım. Bir atlet alalım abi. Duşa gireceğiz. Sığır gibi üzerimizdekiyle duş almayalım şimdi. Şu kafayı göremedim ya. Işıklar açık kalsın. Faturasını ben ödemiyor muyum? Kız gelecek mi acaba ya? Duşa mı gelecek ki? Bardak istiyorum büyük ihtimalle. Ne yapacağız lan? Duşa kahveyle mi gireceğiz? Bu nasıl bir lüks oğlum? Bu nerenin lüksü ya bu? Ben bardakları nereye kodumdu ya bardakları? Anne şu eve gelince şu bardakların yerini bir değiştirme kurban olayım ya. Doluyor tamam. Oğlum bak dolmadan. Bu ne? Ha, karafa. Aga sen kimsin oğlum? Aga sen kimsin am? Ya bir defol git. Adam hoş lan, hoş hoş lan, ne oluyor hoş? Bir şey oldu, bir şey oldu. Akıl sağlığım gidiyor. Dur kahve içeyim, kahve içeyim kendime gelirim. Bırak oğlum tamam, yok bir şey. Yok bir şey, çok uykusuz kaldık ya. Çok uykusuz kaldık. Çok uykusuz kaldık abi, ondan hep. Ondan abi ondan. Şş, topla kendini. Kendine gel bakayım. Topla kendini. Hep uykusuzluktan oldu. Bırakma kendini. Dur dur dur. Dur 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 dur. Bu evde niye her şey yavaş oluyor ya? Çöp kendi kendine mi gitti lan? Ne yapacağız? Hadi buyurun. Kahvemi içseydim ya. Şu kahveyi içseydim ya. Şunu bir içeyim ne olur. İçmeyeyim mi?
Acaba banyo mu çalıyor? Telefon değil hani abi ben doldum girebilirsin gibi. Yok. Şu mumları alayım da önce. Alo. Ah, kız geldi. Ananı avradın hoş. Anam avradın. Böyle bir kız değil. Kız böyle bir şey değil. Böyle bir şey değil. Işıklar mı gitti la? Hadi bu. Benim akıl sağlığı gitti. Benim kafa gidiyor. Aba. Tam ışıkta dur, ışıkta dur, ışıkta dur. Bu hemen erimez herhalde ya. Mum dediğin de oha artık hemen öyle erimez yani. Ne açma açma. Sabaha kadar onu mu dinleyeceğiz? Açma demiş misiniz? Nereye gideceğim şimdi? Ben de objektif gözükmüyor. Bana birinin söylemesi lazım ya. Ben de objektif gözükmüyor abi. Ne o objektif ya? Bu da bana denk geldi ha. Oğlum bizim kahve ne oldu lan? Ölmeden bari kahveyi içek ya. Kız gelecekti lan. Bir kapıya mı baksam? Aa çakmak. Aa. Full mum. Full mum. Combine. Yes. Allah'ıma çok şükür. Safinaz. Ana duşta biri oturuyor. Melisa. Neydi oğlum bizim kızın adı neydi? Melisa. Bir şey diyeceğim, bu kız değil lan. Ama biz duşa kız diye hani kız arkadaşımız da diye şey yapmıştık. Tavşan geldi. Anam yavaş. Who is the bunny girl? Tavşan kız kim mi? Tavşan kız kim mi? Neydi lan Bugs Bunny? Lolita mıydı Bugs Bunny'nin kız arkadaşının adı? Ne bileyim oğlum. Tavşan kız kim? Aa! Şamdanları götürdü. Tavşan kız. Aa tavşan kız. Kitap mı? Kitaptaki mi? Oğlum ne oluyor lan? Yavaş. Sakin olalım. Sakin olalım. Burada kapandı. Hadi buyurun. 18:45. Trivial Codis. Find the code. Ha tamam şey. Farklı dillerde kodu bul yazıyormuş. Kodu mu bulayım?
Bu mu oğlum tavşan kız? Yo. Cık, Allah Allah. Her gün kafa kafa var dedi, her gün kafalar. D3. D3 mü? D3 diyor. M1. M1 D3. M1 D3. Aç bakayım ağzını. Nerede yazıyor şifre? M1 D3. Q ne lan? M1 D3 Q ne? Neci oğlum bu şifre? R7. Lan hepsini bir not alalım ya. R7. U, U, U mu? Q da değil bu galiba. Bu ne bu? M1 D3 R7. Ne şimdi bu? Tavanda mavanda yazıyor mu? Bunun bir alfabetik bir şey var mı? Bir dilde bir şey mi bu? Biliyor musunuz? U0 mu diyor? U0. Ha 0. U0. Tamam, U0 M1 D3 R7. Yani 1037 mi lan? Ana iki hane eksik. Dur, 0 0 1037 yapalım. Şunu yap. Denied, dur. 0 0 1037. Ahla. U0 M1 M1 U0 1 0 R7. Ha dur, murder ya. Tamam. 1 0 R7 R7 D3 1 0 7 3. Dur. 1 0 7 3. E'yi bulmamız lazım lan. R'yi biliyoruz zaten. E nerede ki ya? E ne oğlum? Kızlar bir E'yi söyleyin ya. E ne ya?
Elinin körü. Ha E6. 6 7. Aa, kız geldi. Vallahi mı? Melis mi? Melisa, bu bana büyük gelir. Melisa ev sahibi mi ya? Babası mı acaba? Melisa. Anam topaç ne oluyor? Boyu anam ne oluyor? Örümcek ağı mı lan bu? Bana bak, örümcek yok değil mi oyunda? Bu kim? Aa, Ellie. Aa, ne? Last of Us Ellie bu. Ellie? Ne alaka ya? Ellie? Oğlum, Ellie ne oluyor? Ananı avradını. Who is the bunny girl? Ne bileyim oğlum tavşan kız kim? Ellie mi? Hadi buyurun Last of Us Part 3. Ellie? Saçlarını taramışsın. Ya bizi bayıltan o muymuş? Oğlum ne oluyor? Ne alaka lan? Aa! Çok geç olmuş, Hannah geliyor. Ha, Hannah'ymış lan, ben Melisa diyordum. Ne oluyor ya? Hoppala. Aa, başa geri döndük. Garip. Garip ama oynanır ha. Güzel. Güzel oynanır. Full sürümü çıktığında oynayalım bunu. Lost Alone Ultimate The Day Before oyunun adı. Daha ne kadar uzatabilirmiş bir oyun adını bir yapımcı bilmiyorum ama aklımızda bulunsun. Bunu da oynarız. Not alalım. Eli var oğlum bir kere. Tamam. Buradan Last of Us 3'e. <laughs> Buradan Last of Us 3'e. İyiymiş ha. <laughs> İyiymiş. Peki. Bu da böyleydi.